Uğur'u.
Hı, evet. YouTube çöplüğüne hoş geldiniz. Ya. Bayağıdır çekmiyoruz ya, biraz şey yaptım. <laughs> He? <laughs> Kapat şunu ya, kapat biraz.
<laughs> Bana ne?
Alışık değilim, kapat.
<laughs>
<laughs> Al bakayım, al bakayım.
Çocuk istemiyor. Niye zorluyorsun ya?
Niye gülüyor? Miyav.
Hav değil o, miyav.
Evet arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar
Şöyle bize biraz bize dönük durabilir misin?
duramam çünkü tezgah burada.
At, boş ver tezgah. Sen biraz böyle dur. Ha.
Ee, tamam. Şey yap da bir durdursana. <laughs>
Tamam, durdurdum.
Yani numara yapma.
Numara yapmıyorum. Ya tamam, keserim ya en fazla. Ya ikide bir tribe girip gidiyorsun ya.
Ya bir durdur ya.
<laughs> Yani bilmiyorum. Kameralardan kaçıyorsun. Neden?
Çünkü alışık değilim. <laughs>
Hemen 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 unutmuşsun kamera önünü.
Ne ya vallahi.
Telefon kameramız bozuldu, telefonumuz.
Hemen acemileştik. <laughs>
Ondan sonra ne oldu başka? Birkaç aksilik daha oldu.
Ne oldu?
Biz Ramazan'da hiçbir şey yapamadık ya.
Ay, yine yaptık.
Aslında çok yaptık, yedik de çekemedik.
Bir sürü şey yaptık.
Hatta hiç yapmadığımız kadar yaptık.
Evet. Evet. Evet, pide bile yaptık.
Koronaya karşı duruşum. <laughs> Tamam hadi şimdi ne yapıyorsun?
Evet. Tamam, şimdi çok basit bir şey yapıyoruz.
Ha dur bir dakika, biz anlayalım ne olduğunu.
Tamam hadi bakayım.
Puding, bisküvi, süt.
Tamam, zaten bunu, direkt bunu göster, anlaşılıyor zaten.
Aa ne acaba? <laughs> Tamam hadi.
Evet, tamam, bisküvili pasta.
Ben susuyorum, sen devam et.
Erkan abi, Volkan abi, Murat, yapabilirsiniz bunu. <laughs> Ondan sonra bizden kim var? Metin, Metin yapamaz. Neyse şimdi önce
Sude yapar mı sence?
hı, Sude yapamaz ya. Cidden yapamaz.
<laughs>
E yapamaz diyorum ki yapsın ve göndersin.
Challenge başlatıyor galiba Uğur.
Evet.
Peki Şevval'le Ömer yapabilir mi?
Evet. Şevvalli Ömer yapar. Yapar ya, onlar yapar. Hiç şüphem yok.
Hamza bile yapar ama Sude yapamaz.
Mustafa ile Azra?
Yapar da Mustafa sanki yarısında yemeye başlar. <laughs>
<laughs>
Serkan abi yapamaz.
Aa, benim abim baklava bile açıyor.
Senin abin baklavayı rüyasında açıyor bence. Bu yani var ya bir saatten yakın. Buraları hızlandıracağız galiba, değil mi?
Büyük ihtimalle senin buradaki konuşmaların hiçbirini almayacağız.
Bence de aynen. O zaman ben konuşmayayım. Ağzımı oynatayım.
<laughs>
Şöyle yapayım şöyle.
Kırık oldu görünmesin mi?
Aynen.
O ta benim çeyizim gelirken kırılmıştı.
Ta evet elli sene oldu evleneli. Ta çeyizi gelirken bundan dört buçuk sene önce.
<laughs>
<laughs> Aa.
Hiçbir şey kırılmamıştı ama o nedense o kırılmıştı.
Evet, Hamza'dan sonra da her şey kırılmaya başladı.
Hamza'dan sonra evi komple yenileyeceğiz artık.
Aynen.
Canı sağ olsun.
Evet. Tabii ki. Geriye kaydır oğlum.
<laughs>
Geriye kaydır. Oy.
Tahtıyla birlikte geldi.
Evet.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ye. Ye oğlum mama hadi. Aferin. Ne oldu? Aferin sana. Oo ne güzel güneş çıktı. Bence buradan şey yapsam daha iyi.
Burası daha güzel. Emin olabilirsin.
Ay gibi parladım değil mi?
Evet.
<laughs>
Neyse. <laughs>
Niye neyse dedim.
Sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum. Çok tatlısın be. Ana, ana.
Hamza ye ye aferin. Koy oraya. Önüne koy. Heh. Bırak oraya aferin.
Şimdi koyacak önüne. Hayır, çocuğun haklı çatalı da batmıyor.
Ye. İyi de demir çatalını verseydin.
Onlar da kirliydi. <laughs> Ya var ya, Hamza'yı çekerken seni doğru düzgün çekememiş olabilirim.
Yerine koydu. Bak bak. Çok akıllı çocuk.
Akıllı kuzum.
Hamza bundan yiyor mu?
Hayır, onda süt var.
Evet. Benim amacım, biz erkekler de bir şeyler yapabiliyoruz.
Bunu göstermek değil mi?
Onu göstermek. Ama yapmayıp yan gelip yatan, parantez içinde Erkan abi,
Tam ben diyecektim.
Volkan abi. Ama yok, Volkan abi yapıyor galiba.
Aa, eniştem yapıyor.
Tamam, Volkan abi yapıyor. Parantez içinde sadece Erkan abi.
Bir de benim abim.
Bir de Serkan abi de yapıyor ve yine bir şeyler yapıyor. Mangal yapıyor, bir şeyler yapıyor. Hani semaver.
Her gün semaver yakıyor.
Tamam yok, tamam semaver Erkan abi de. Ser, Erkan abi biz semaver yapıyor o kadar.
Aa, eniştem çekirdek de alıyor. Niye? Ara sıra.
Ha, çekirdek alıyor, bir de çekirdek çitliyor.
Ara sıra çekirdek alıyor ya.
Evet, niye? Çünkü müdür. Müdür. Erkan abi müdür. O da güzel kokmaya başladı ha.
Benim eniştemle uğraşmayın.
Evet. Erikler nerede oğlum? Erikler nerede? Nerede erikler?
Ne eriği? Siz bana erik vermediniz ki.
Erik nerede erik Hamza? Erikler, erikleri nerede?
Sanki biraz şuraya düşmüşler.
Biraz. Evet.
Ham yap.
Münir bu daha kaynasın mı?
Bakalım. Evet, güzel olmuş. Durun bir dakika şimdi. Böyle kaynayacak. Sonra ne yapacaksın?
Sonra altını kapatacağız. Ne yapacağız?
<laughs> Sonra ne yapacağız?
<laughs>
Oturup yiyeceğiz mi?
Ee, yok işte şimdi.
Öyle mi?
Hı hı. Bu mutfağın sihirli değneği al.
Aynen. Şöyle.
Bence harika. Şu an kocaman bir kokostar gibi duruyor.
Evet. Yeter.
Tamam.
Neyse. Kesip yerken de bir parça atarız belki.
Bir kuple alırız.
Bir kuple alırız.
<laughs>
Bakalım nasıl olmuş. Ha. Allah. Tamam, şimdi bunu dolaba mı atıyoruz?
Hamza'ya bir götürür müsün onu bir kere? Bir kere parmağını batırsın lütfen.
Sıcak ama.
Tamam, şey yapmaz zaten. Sıcakmış anneciğim. Sıcakmış ha. Bak yüzüne dokunuyor.
Ağzını suya aktı. <laughs> Ağzını suya aktı.
<laughs>
Senin ağzını yerim.
Sıcak.
<laughs> Aslanım benim.
<laughs> Yeter o kadar sana.
Tamam.
Daha yeme.
Şimdi dolapta yer bulursanız bunu dolaba koyun.
Ben gelip sana yardım edeceğim. Tadı damağında kaldı.
Nerede bu?
Bence böyle daha güzel. Çok güzel.
Benim topuma düştü.
<laughs> Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bay bay.